Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar efsanevi bir video buldum. Gençler bu video tam 2 yıl önce çekilmiş benim arkadaşım tarafından. Bu video arkadaşlar bana bir video gönder arkadaşlar. Bir elmas hilesi yapmış gençler. Bir kod yazmış. O kod da 415 kod veriyor gençler. Onu bir yabancı bir dille yapmış gençler. Hemen zaten şimdi onu size göstereceğim gençler hemen. Şöyle geçelim galeriye. Arkadaşlar şimdi size video izleyeceğim. Gördüğünüz gibi şuraya zaten ekranda gözüküyor abi. Bakın şimdi. Abi inanamayacaksınız. Gerçekten diyor gerçek zaten. Şöyle durdurmak arkadaşlar, bir konuşma yapayım. Arkadaşlar 2 yıl önce, 2 yıl mı ne öyle, 2018 ya da 2019 gibi başlangıcı böyle tam bunu denemiş arkadaşlar. Ama bunda 2 gün sonra hesabı kilitlenmiş yani kapanma oluyor yani gençler. Yani kapanmış, bu yanlış bir şey algılamış yani. Hile gibi bir şey arkadaşlar. Bu 2 yıl önce denenmiş bir şey. Sonradan başka bir yeni hesapla denemiş arkadaşlar. Ama olmamış arkadaşlar, kupa yüzündendir ki en az 5000 kupa falan olması lazım bunu denemek için arkadaşlar. Eğer denememi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle size videoyu göstereyim gençler. Gördüğünüz gibi gençler benim arkadaşım zaten İngilizce ile de arası iyiydi. Gördüğünüz gibi klavyesi bile İngilizce yani gençler. Bunu da şeyi de söylemek istiyorum gençler. Gördüğünüz gibi kalitesi düşük zaten, videonun küçük kesilmiş falan. Bunu da bulmuş arkadaşlar, bana atmak istedi dedi. Bunun videosunu çekmelisin, hatta deneyebilirsin dedi. Ve hatta beraber de deneyebiliriz kanka falan dedi. Gençler denememi istiyorsanız da kesinlikle like atmayı unutmayın. Ya kendi hesabımda denerim ya da 5000 kupa istiyor. Kendi hesabımda denemem çünkü arkadaşlar banlanabilir yani, hiç belli olmaz. O yüzden arkadaşlar yani 5000 kupa eğer hesabınız varsa kullanmadınız, bana ulaşırsanız da çok sevinirim. Bunu denemek istiyorum. Denememi de istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim gençler. Şöyle geçelim. Abi şimdi böyle şeyler yazıyor. Bakın şimdi tıklayacak abi ne oluyor? İyi izleyin gençler burayı. İyi izleyin abi şimdi. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? 415 elmas falan da SS alıyor abi yani. Bir yalan falan bir şey yok. Bakın şurada göstereyim zaten SS alıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani yalan yok abi burada. 415 de yani elmas da satılmıyor arkadaşlar hiçbir yerde. Yani 415 satıldığını gördünüz mü? Yani direkt bu hile gibi bir şey arkadaşlar. Bunun videosunu yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle like atmayı unutmayın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir hile mi diyeyim arkadaşlar, kod mu diyeyim. Çok değişik bir şey arkadaşlar ama çok güzel bir şey. Belki işe yararsa bilmiyorum artık neler olur neler olmaz. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Bugün de arkadaşlar benim dükkana şey gelmiş. Spike falan gelmiş gençler. Belki alırım diyeceğim de para yatırmayı düşünmüyorum daha. Şimdi kazanmadığım için pek para harcamak istemiyorum arkadaşlar. Şu an 1500 abone olduk arkadaşlar sayılır. 2000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu denememi de istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Arkadaşım ta 2 yıl önce falan çekmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video. Çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar çekmemi istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. 150 like'da arkadaşlar bunun videosunun devamı gelir arkadaşlar. Bunu yaparım. Bir hesapta denerim arkadaşlar. Dilini falan her şeyini biliyor. Şu an konu söylemeyeceğim arkadaşlar. O sürpriz olsun. Onu ben denemek istiyorum arkadaşlar. 150 like'da bunun denemesini açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar belirtmek istedim. Gerçekten çok güzel bir taktik. Yani çok güzel bir şey. Bilmiyorum artık çok hoşuma gitti benim. Eğer istiyorsanız da kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.